Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı ve Hatayspor Onursal Başkanı Lütfü Savaş'ın annesi merhume Nimet Savaş toprağa verildi.
Canlarımız, yakınlarımız,
Tedavi gördüğü Mustafa Kemal Üniversitesi Hastanesi'nde yaşamını yitiren merhume Nimet Savaş, pandemi kuralları çerçevesinde alınan tedbirlerle mezarlık kompleksinde kılınan cenaze namazı sonrası Antakya Asri Mezarlığı'nda toprağa verildi. 85 yaşında hayatını kaybeden Nimet Savaş'ın cenaze törenine Hatay Valisi Rahmi Doğan, bazı Hatay milletvekilleri, Hatay Büyükşehir Belediye bürokratları katıldı.
işitmediği, aklımızın hayal bile edemediği o güzel cennet nimetlerine kavuşacağız. Allahu Ekber.
Annesinin vefatını sosyal medya hesaplarından duyuran ve üzüntülerini paylaşan Lütfü Savaş, Covid-19 tedbirleri kapsamında cenaze törenlerinin 30 kişiyle sınırlandırıldığını hatırlattı.
Allahu Ekber.
Savaş törene katılmak isteyenlere teşekkür ederek, kıymetli hemşerilerim, annem merhume Nimet Savaş'ı pandemi kuralları gereği 30 kişinin katılımı ile son yolculuğuna uğurluyoruz. Bu süreçte dualarınızla yanımızda olduğunuzu biliyoruz. Taziyelerini sunan herkesten Allah razı olsun dedi.
İbadetin
Rıza için El Fatiha.